Değerli hemşehrilerim, gelmesi de hataydı, gitmesi de. Kimden bahsediyoruz? Tabii ki Sayın Uşak Valimizden. Sayın Uşak Valisi Funda Kocabıyık, 3,5 yıl boyunca görevde kaldığı süre içinde Uşak'ımıza herhangi bir şekilde olumlu hizmette bulunamadı. Bizler Uşaklar olarak maalesef ki hiçbir şekilde gelen valilerimizden olumlu katkılar alamıyoruz. Bugün son 70 yılda Uşak'a gelen 35 vali içerisinden Sayın Funda Kocabıyık Uşak'ta görev yapmış en uzun dördüncü vali. 3,5 yıl görev yaptığı süre boyunca Uşak hakkında, Uşak özelinde hiçbir şekilde olumlu katkı veremeyen Sayın Uşak Valisi'nin gelmesi de çok hataydı, gitme şekli de bir o kadar hataydı. Gitme şekline baktığımızda Sayın Uşak Valisi'nin eşinin atmış olduğu tweetler yüzünden merkeze çekildiği aşikar. Bizler her ne kadar Sayın Uşak Valisi'nin olumlu hizmet vermediğini belirtsek de ifade özgürlüğünün, hukukun üstünlüğüne her zaman saygılı olarak bir partiyiz. Deva Partisi olarak hukukun üstünlüğünü, ifade özgürlüğünü kendimize daima şiar edindik. Yine belirtmek isteriz ki AK Parti iktidarının ilk 20 yıllık iktidarının ilk 10 yılında Uşak'a gerçekten hizmet vermiş, Uşak'ı benimsemiş, Uşaklı'yı kendine hemşehri görmüş valilerimiz Uşak'a geldi. Fakat son 10 yılda Uşak'a gelen valilerimizin hiçbiri Uşak'a, valilik makamı hakkında Uşak'a bir katkı sağlayamadı. Uşak siyasetinde bugün Deva Partisi Uşak İl Başkanı olarak Uşak'a yeni atanacak valimizin devlet yetkilerince gerçekten bir vali olmasını istiyoruz. Bizler son 10 yılda atanan valiler gibi Uşak'a atanan valilerin stajyer vali olmasını istemiyoruz. Uşak'a gerçekten Uşaklı'yı sahiplenecek, Uşak'ı sahiplenecek valiler gelmesini istiyoruz. Değerli hemşehrilerim, son olarak ise Uşak geçmişten bugüne başarılı bir sanayi şehri. Bu başarıyı sırtlayan kıymetli işçilerimizin 1 Mayıs İşçiler Bayramı'nı kutluyorum. Ve yine yaklaşmakta olan Ramazan Bayramımızın tüm Uşaklı hemşehrilerime ve tüm İslam alemine hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Herkese saygılar.